Günlerden Arnavut ciğeri ve kaşık salata. Gelsin malzemeler. 200 gram dana ciğer, 1 su bardağı un, 1 çay kaşığı karbonat, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 adet patates, tuz ve karabiber. Kızartmak için 3 su bardağı sıvı yağ. Kaşık salatası için 1 adet domates, 1 adet salatalık, yarım mor soğan, 5 dal maydanoz, 2 yemek kaşığı ceviz, 1 çay kaşığı sumak, 1 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 yemek kaşığı sirke, 3 yemek kaşığı zeytinyağı ve tuz. Öncelikle patateslerimi kuşbaşı şekilde küçük küçük doğrayacağım. Önceden ısıtmış olduğum ayçiçek yağında patateslerimi kızartacağım. Patateslerim burada kızarırken ciğerimin üzerinde olan zarı görmüş olduğunuz gibi hemen çıkartacağım. Ciğerleri de patatesleri doğradığım küçüklükte doğrayacağım. Kızarmış olan patateslerimi peçeteli bir tabağa alacağım ki yağ çekmesini önlemiş olacağım. Şimdi unumu kabıma boşalttım. Üzerine karbonat ilavesi yapıyorum. Kırmızı toz biber ilavesi yapacağım. Tuz, karabiber ilavesi yapacağım. Güzelce bir karıştıracağım. Daha önceden doğramış olduğum ciğerlerimi unla güzelce bir harmanlayacağım. Ciğerlerimi ununu almak için süzgeçten hafif şöyle bir geçirdim. Daha önceden kızartmış olduğum yağda yaklaşık 1-2 dakika güzelce kızartacağım. Ciğerlerim kızardı. Salata için salatalık, mor soğan ve maydanozlarımı ince ince doğrayacağım. Domateslerimin kabuklarını soyacağım. Domateslerimi de ince şekilde doğradıktan sonra cevizlerimi de aynı küçüklükte doğrayıp salatama ilave edeceğim. Nar ekşisi ve tuzumu ilave ettim. Salatama şimdi sirkemi de ekledim. Sumak ilavesi yapacağım. Zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Salatayı güzelce bir karıştıracağım. Salatam hazır. Şimdi kızarmış olan ciğerlerimle patateslerimi şöyle birbiriyle karıştıracağım. Şimdi sunum zamanı. Bir kalıp yardımıyla tabağımın ortasına salatamı yerleştirdim. Arnavut ciğerlerimi de salatanın kenarına şöyle yerleştireceğim. Ellerinize sağlık, afiyet olsun.